İleri. O nedenle bir kadın bir şey yapma diyorsa, bir kadın biriyle görüşme diyorsa kesinlikle orada bir şey görmüştür. Bu size sınır çizmek değil, belki de korumaktır. Tabii bunu yaşamadan göremezsiniz. Ama bir kadının hislerine her zaman güvenin. Ama şöyle bir şey var. Gerçekten inandığınız, gerçekten sevdiğiniz bir kadının hislerine. Kadınlar manipülasyoncu olabiliyor, erkekler de manipülasyoncu olabiliyor. İnsanlar diyeyim. İnsanlar istedikleri olması için sizin zayıf noktanızı bulup oradan girip sizi çok güzel kandırabilirler. Onun için çok dikkat etmek gerekiyor. İlişkilerimizi korumak için böyle manipülatif insanlardan uzak durmamız, gerçekten yanımızdaki insanla bir bütün olmayı başarabilmemiz gerekiyor. Evet, bazen bu bizim özgürlüklerimizi sınırlasa da eğer bir güven, bir sadakat, bir ilişki yürütmek istiyorsak bu özeni göstermemiz gerekiyor. Her zaman için açık, her zaman için dürüst olmak gerekiyor. Ben oyunları sevmiyorum. Hani işte şöyle yapayım da şöyle olsun, böyle yapayım. Hayır, her şey açık açık konuşulmalı. Her şey açık olmalı. Niye oyun oynayalım ki? Niye karşımızdaki insan bizim sevdiğimiz, ilişkide olduğumuz insansa biz niye ona manipülatif davranıp, niye onu oyunlarla tutmaya çalışalım ki? Ben bunu algılayamıyorum. Evet, olmayacaksa olmaz. Ben buyum. Benim bu, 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 bu kriterlerim. Var mısın? Varsan tamam. Yok musun? Yoksan ona da tamam. Onun için ben ilişkilerde her zaman için açık olmaktan, dürüst olmaktan ve karşılıklı söylenen şeylere saygı duyulup ona göre davranılmasından, eğer e, nedenini sorup açık açık konuşulmasından yanayım. Bazen de eğer olmayacaksa, seviyorsanız bile o yürümeyecekse onun mutlu olduğunu bilerek siz de mutlu olmak zorunda kalabiliyorsunuz. Ama bazen mutlu olamıyorsunuz. Tabii bakıyorsunuz o mutlu. Böyle ya ben olabilir miydim diye düşünüyor da olabiliyorsunuz.